Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 21 Mart Cuma, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cuma'mız hayırlı olsun. Hayırlı cumalar arkadaşlar. İnşallah keyifleriniz, sıhhatiniz yerindedir. Yavaş yavaş Ramazan'ın sonlarına doğru gidiyoruz artık. Az kaldı. Yani zaten zaman dediğiniz ne ki? Daha dün yılbaşı yapıyorduk. Bugün Ramazan bitecek. Kısa bir zaman sonra da Kurban Bayramı diyeceğiz artık. Yani ömür su gibi akmaya devam ediyor arkadaşlar. Zaten yani en hızlı şey nedir deseler bana, ben her zaman zaman diyorum. Yani otomobili de geçer, uçağı da geçer, her şey de geçer yani. O yüzden zamanın değerini kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü zaman gerçekten bir daha geri çeviremiyorsun maalesef. Evet, bugün programımızda güzel yarışlar var, açık yarışlar var, grup yarışları var. Şu an ekranda gördüğünüz oldu 1.750.000 TL'lik yarış programı da var. Ben beyaz ışığı biraz ön plana tuttum. Güzel bir form yakaladı. Bu Altay'ın güzel temsilcisi Ahmet Çelik de zaten bu safkan da iyice alıştığı için bu safkan için buraya geldi. Gelirken de kardeşini de getirmiş. Bakalım kardeşi <laughs> neler yapacak. Ama güzel yarışlar olacağı kesin. 9 koşulu bir program var İzmir'de. Antalya 7 koşulu bir program ama Antalya her zaman Antalyalılığını gösteriyor. Yani az at gibi gözüküyor ama her zaman ters sonuçlar çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden sürekli söylediğim şeyi yine tekrarlıyorum. Dikkat etmekte fayda var. Valla Antalya benim bu şekilde çıktı. Yani zor gözüküyor. Çok hani 5 at koşan yerler bile rakipli, 4 at koşan yerler rakipli. Yani hepsi de birbirini geçebilecek kapasite. Yani yolda bir kazara burnunu karıştıran, yani öyle diyeyim yani gözünü karıştırıp <laughs> burnunu karıştıran direkt sonunculuğa gider arkadaşlar. O kadar net söyleyeyim yani. Çünkü çok az farklarla birbirlerini takip ediyorlar. Artık ben de bu şekilde bir program çıkardım. Tabii ki karar sizin. Sonuçta en son kararı verecek olan, kupona son dokümanları yazacak olan kişi sizsiniz. Bütçenizi aşmayın. Benim tek söylediğim şey bu. Varca eğer nasipte varsa zaten o sizi bulur arkadaşlar. Bu bir gerçek. Hani tek tek de yazsanız, hepsini de yazsanız oluyor. Ben bazen yanlış atlar yazıyorum. Yanlış at derken şöyle yani tuttum atı numara karıştırıyorum bazen. Bu başıma birkaç kez geldi çünkü. <laughs> At kazanıyor, ben seviniyorum, havalar açıyorum. Kupona bakıyorum, kuponda başka at var. Yani 9 yazacağıma 8 yazmışım. Yani işte artık ne diyeyim. Arada sırada oluyor. Yapacak bir şey yok. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.